Yangın var. Ama çabucak söndürdük. Süper. Erkek takımı. Karşılayın.
Ve şekerlemelerle süsleyeceğiz. Biz kızlardan oluşan bir ekibiz.
Herkese merhaba, ben şefim ve bu sizin ödülünüz. 1 milyon dolar. Erkeklere karşı kızlar yemek yarışmasını kazanan alacak. Hadi başlayalım. Bizi yenemezsiniz.
Biz sizden korkmuyoruz.
Pekala, mutfakta böyle davranılamaz. Savaşı durdurun. En iyi pastayı kim pişirse o kazanacak. Zaman başladı. Harika, biz pastayı severiz. Keklerimiz var zaten. Krema da var. Ted, hadi bir kat koy. Ben de krema ile süreceğim. Hazır. Bir tane daha. İşte böyle. Çok iyi. Harika iş çıkardık. Pasta süper oldu. Parmaklarını yersin. Biz harika bir takımız. Vay be dostum. Bana da krema verir misin? Tabii ki ben de denemek istiyorum. Teşekkürler. Hadi devam edelim. Bir sürü krema sürelim ki daha lezzetli olsun. İşte böyle. Hoşuma gidiyor. Aa, bana değil. Ops, şefe vurdum. Bunu kim yaptı bilmiyorum ama krema çok lezzetli. Harika iş çıkardınız çocuklar. Krema tam istediğim gibi. Yaşasın, şef bizi övdü. Ha, çok şükür. Şimdi ise çikolatalı kek yapalım. Birazcık koyalım üzerine. Süsleyelim her taraftan. İşte böyle. Çok havalı oluyor. Hazır. Üzerine ise Skittles bonibonları ekleyeceğim. Gerçekten çok havalı pasta.
Bizim pastamız çok düzgün. Hey çocuklar, yaramazlık yapmayın. Pekala, bu kurabiyelerle pastamızı süsleyelim.
İşte bununla. İşte böyle süper oldu.
Aklıma harika bir fikir geldi. Hadi fotoğrafını çekeyim, gülümse. Hadi Jess.
Pekala.
Harika oldu. Bu kurabiyeden fotoğraf yapabiliriz. Baksana. Böyle bir yüz oldu. Pastamız daha tatlı ve daha eğlenceli olacak. Bir iki fotoğraf daha ister misin? Süper Jess. Gerçekten bir modelsin.
Tadam! Pastamız harika oldu. Bir sürü komik yüzlü ve emojilerle süsledik.
Abi bununla mı kazanmak istiyorsunuz? Baksanıza bizim pastamızda örümcek adam var. Ve tüm çikolataları ağıyla tutacak. Ne kadar havalı. Pastamız hazır şef. Hadi baksanıza. Pekala, zaman doldu ve pastalarınızı tatmaya hazırım. Kim önce? Kızlarla başlayalım. Emoji fikri harika, gerçekten beğendim. Mavi kadife kreması ilginçmiş. Tebrikler. Çok lezzetli olmuş. Uğraşmışsınız. Aferin size. Sizde ne var erkekler? Örümcek adamlı pasta etkileyici görünüyor. Ve tadı deneyelim. Güzelmiş. Çok iyi bence. Bonibonlar ve çikolatalar da var. Bu iyi bir iş. Bravo. Birincilik ödülü sizin. Evet, yaşasın. İkinci görev bu rulo hazırlamak olacak. 5 dakikanız var. Süre başladı.
Harika, hadi. Daha hızlı ol, işte böyle, çok iyi. Sen hamuru karıştırırken ben de boyaları kaselere koyacağım. Gıda boyasını. Böylece hamurumuz rengarenk olacak. İşte böyle. Farklı boyalar ekleyeceğim. Şimdi ise her birine hamur ekleyeceğim ve karıştıracağım. Rengarenk hamur olacak. Çok iyi.
Ben de tavayı çıkaracağım. Üzerine biraz yağ sürelim, yani püskürtelim. İşte böyle. Şimdi ise rengarenk hamurumuzu dökelim. Ne kadar parlak oldu. Mis kokulu.
Pekala, ilki hazır. Sıradakine geçebiliriz.
Baksana kızlar ne yapıyor? Gökkuşağlı hamur yapıyorlar. Öpeceklerinize ihtiyacımız yok. Biz et kızartacağız. Tamamdır. Baksanıza. At Quentin, yakalıyorum.
Emin misin?
O zaman yakala. Evet, yaşasın. Harika bir takımız. Etler hazır. Vay be. Etimiz ne kadar iştah açıcı görünüyor. Şimdi onu keselim parçalara. Tahtaya koyalım.
Stop.
Hey, dikkatli olmalısın. Bu bir bıçak. Zamanımız az. O yüzden ben yapacağım hızlıca. İşte böyle. Ben de onu kesmek istiyordum. Ah neyse.
Hey arkadaşım, daha hızlı yaparım. Aa, sanırım parmağımı kestim. Yardım edin, ölüyorum. Yardım. Ne oluyor? Bu ne? Nasıl yaptın? Aa! Ha, şaka yapıyordum. Yuttunuz. Parmağım yerinde. Bu bir şakaydı. Şaka mı? Şefle şaka yapılmaz. Bu bıçağı alıyorum sizden. Of ya. Hadi nasıl keseceğiz salatalığı?
Bıçaksız mı?
Sanırım nasıl yapılacağını biliyorum. Böyle atıyoruz. Harika. Aferin. Hadi ben de deneyeyim. Atıyoruz. Çok havalı. Bu dahice resmen. Neredeyse hazır. Sadece tavuğu ekliyoruz ve... Bana ver bir parça. Hey, bu şef içinde ama. Sen ne yaptın?
Erkekler çok komik ya.
Phoebe, hadi yemek yapalım. Nutella'yı çıkar. Bizim rulomuz çikolatalı olacak. İşte böyle, süper.
Harika. Ben de üzerine dondurma ekleyeceğim.
Çıkaralım ve koyalım. İşte böyle. Birazcık jelibon ve bonibon ve marshmallow ekleyeceğim. Ne kadar havalı oldu değil mi?
Aynen öyle. Çok sevdim.
İyi iş çıkardık. Oo, bizim rulomuz kızlarınkinden daha zayıf görünüyor. Nasıl oldu? Aa, ne oldu sana?
Ted, bir fikrim var. Ruloyu yeşile boyayalım. O zaman komik bir süreç yapabiliriz. Pekala, çıkaralım boyayı. Zamanımız azalıyor. Ve biz neredeyse hazırız. Böyle bir surat yaptık. Çok eğlenceli, sana benziyor.
Pekala sevgili takımlar. Kimden başlayalım? Kızlardan mı yoksa erkeklerden mi? Ne var sizde erkekler? Güzel görünüyor. Tadı ise... Oo, vay be, mükemmel resmen. Bravo erkekler, hoşuma gitti. Pekala, devam edelim. Vay canına. Bu gerçekten dondurmalı rulo. Tadına bakalım. Bu çok lezzetli. Harika bir fikir olmuş.
Ne kadar da iyi, hoşuma gitti. Pekala. Sanırım seçtim kazananı. Kızlar kazanıyor. Ödülü yakalayın. Sizin oldu.
Oley, biz kazandık.
Ve son görev kakao olacak. Şefi mutlu edin ve zaman başladı.
Hadi hemen başlayalım.
Bardağa süt döküyoruz. Bir kaşık kakaoya ihtiyacımız olacak. İşte burada makinemiz. Kaşığı taktık ve onu süte ekliyoruz. Birazcık daha. Bir saniye, bir fikrim var. Hadi kakaoyu bu aletle karıştıralım. Oo! Ne kadar çabuk. Vay be, harika oldu.
Evet.
Bu erkekler çok dikkatsiz ve çok özensiz. İlk önce çikolataya ihtiyacımız var. Farklı renklerde çikolataları alacağız. Onları farklı kaselere koyalım. Her rengi kendi kasesine. İşte böyle.
Ve şimdi ise saç kurutma makinesiyle eriteceğiz. İşte böyle. Çok eğlenceli. Aa, bu ne? Phoebe, dikkatini dağıtma. Bir meydan okumamız var. Hadi çikolatayı eritmeliyiz. İşte böyle. Ve erittikten sonra böyle kalıplara dökeceğiz.
Harika iş çıkarıyoruz. Mükemmel oldu. Ve şimdi üfleyerek donduruyoruz.
Başardık. Böyle yuvarlak kalıplarımız var. Ve içine kakao koyacağız. Şimdi ise kapatıyoruz. Ve bardağa atıyoruz. Baksana, bir sürü küçük bombamız oldu. Sadece süt eklemek kaldı.
O kızların kakaosu bizimkinden çok daha havalı görünüyor. Evet öyle, bence kazanacaklar. Ama hemen bir şeyler yapıştırmalıyız. Cupcake tam gereken olacak. Geldi. Çıkar bakalım. Sadece bir alete ihtiyacımız var. Hadi bakalım.
Vay be. Bunu kesmeliyiz içinden. Harika. Ve şimdi ise buraya bir bardak koyacağız ve kakaomuzu dökeceğiz.
Hazır.
Başardık.
Harika haber. Zamanınız bitti ve şimdi kazananı öğreneceğiz. Ama önce kızlardan başlayacağım. Sütlü çikolatalı bombalar gerçekten çok eğlenceli bir fikir. Hoşuma gitti. Deneyelim. Çok lezzetli. Havalı bir iş çıkarmışsınız kızlar. Tamamdır, erkekler de kakao kekin içinde. Bu da çok harika ve çok ilginç bir fikir. Hadi deneyelim. Fena değil. Ve kekin kendisini deneyelim.
İşte açıcı görünüyor. Ve tadı da çok iyi. Erkekler kazandı. Üzgünüm kızlar ama siz alıyorsunuz. Harika, kazandık.
Video sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yakında görüşürüz ve güle güle.